Mutfağın bu kadar dağınık halini en son bir 6-7 ay önce falan görmüştüm. Sebebini hemen söyleyeceğim. Mutfak tezgahını falan tekrardan sökmek zorunda kaldım. Çünkü bizim şu fırın artı şurada arkada indüksiyon ocağımız var. Bu ocak dün yemek yaparken bir 3-4 saat falan açık unutmuşum. Yani en kısık en kısıkta çorba pişiriyordum. Bir de unuttuktan sonra akşam yemek yapacağız falan fark ettim, kapattım. Sonra tekrar açtım, baktım yanmıyor. Çalışmıyor. Çünkü şu arkadaki prizimiz yanmış. Şu şekilde. Yandığı için çalışmamış. Tabii ben sorunu anlayana kadar biraz internette kısa çaplı bir araştırma, biraz da kişisel deneyim ve tecrübelerden yola çıkarak bu fırını <laughs> komple söktüm. Çünkü yani tuşları çeviriyoruz. Elektrik bir geliyor bir gelmiyor. Bir geliyor bir gelmiyor. Bir geliyor bir gelmiyor. <laughs> Baktık sorunu çözmek için, anlamak için fırını komple söktüm. İndüksiyonlu ocağı komple söktüm, taktım falan vesaire. Hani elektrik veriyorum. Elektrik geçiyor her taraftan. İçeride yanmış, yanmış kablo yok, hiçbir şey yok. En sonunda üşendiğim o mutfak tezgahını komple söktüm. Ve baktık ki bu arkadaşımız yanmış. Yapacak bir şey yok. O zaman priz yapacağız yeni. Görüşürüz. Fırının prizi yandığı için burada bir yapı markete geldim. Yeni bir priz almam gerekiyordu. Normal mutfak tipi, ev tipi bir sürü fiş, priz girişi vesaire vardı. Tabi aradım bulamadım. Yardım istedim. <laughs> Olmayan Almancamla beraber. Ve beni buna getirdi. Tam da aradığım şey buydu. Çünkü fırından çıkan kablo sayısı 5 taneydi. Ve 5 tane kabloyu ayrı ayrı buraya takacağım. Daha sonrasında fırına bağlayacağım. İndüksiyon ocağa bağlayacağım. Ve sorunumuz çözülmüş olacak. Teşekkürler Obi. Bu normal bildiğiniz mutfak prizlerinden değil. Biraz daha farklı. Normal mutfak prizlerinde 2 tane giriş oluyor. Giriş olur. Bu arkadaşta toplamda 5 tane var. Çünkü indüksiyonlu ocak artı fırına çıkış vermek için toplamda 5 tane yapmışlar. Şu şekilde göstereyim. Hadi bunu hızlıca monte edip ardından ocağımızı ve fırınımızı çalıştıralım.
Epey yorucu oldu ama sonunda bağlantıyı bitirmeyi başardım. Hadi bir deneme yapalım. Şu anda şarteller kapalı olduğu için fırın çalışmıyor. Ocağı da oraya monte edeceğim. Epey bir yordu. Çok yordu. Evimize elektriği verdik. Haydi bakalım. Veriyorum coşkuyu. Yes. Çalışıyor. Tamamdır. Şimdi bu görmüş olduğunuz kalabalığı toplama vakti. Yoruldum. <laughs> Evet, yaklaşık 2 saatin sonunda bitirmeyi başardım. Artık şöyle ki ocağımızı yaktığımızda dört gözü de oy. Şu gördüğümüz kırmızılıklar ocağın çalıştığını gösteriyor. Bitti. Tabii bunu yaparken bütün mutfağı da yine söküp takmak çok hoş oldu. Ya zaten şöyle, bu mutfağın tamamını biz söküp taktık. O yüzden hani neyin nerede olduğunu biliyoruz. Rahat rahat hepsini kullanabiliyoruz. Yani bir sorun olduğunda rahat bir şekilde çözebiliyoruz. Biraz uğraştırdı, meşakkatli oldu ama sonunda yaptık mı yaptık, evet. Almanya'ya hoş geldiniz. <laughs>